Evet, şimdi insanlarla ilk defa tanıştığımız zaman dediğim gibi saniye arasında insanlar tanışıyor. Ne yapmak lazım? Bir kere en temel anlamda bir insan tanıştığınız zaman gülümsemeniz lazım. Çünkü insanlar genelde gülümseyen insanlardan daha az çekinirler. O yüzden de gülümsemek gerçekten çok önemli bir şeydir. Gülümsemek gülmek değildir, sırıtmak değildir. Gülümsemek de suratınızdaki olumlu tebessümdür. Yani eğer bunu sık sık aynı karşısında yaparsanız bir süre suratınızda gülümseyen bir surata sahip olursunuz. Çoğu insan suratı asıktır. Kaşları çatıktır. Ondan sonra surat hatları serttir. Bu da yıllar boyu kendisini bu şekilde kastığı için veya yani ne bileyim ben başarılı olmak için veya insanı etkilemek için insanın soğuk durması gerektiğini, mesafe durması gerektiğine inanmıştır. O yüzden gülümseme bir surata sahip değildir. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Uygun bir şekilde tanışmak. Bir insan tanıştığında tabii şimdi el sıkışamıyoruz ama tanışmasak değil mi? Ayak topu vurduruyoruz, dirsek vurduruyoruz, değil mi? Veya vuruyoruz. Şimdi bile insanlar yani birbirine dokunmadan edemiyoruz yani. Her şekilde yani bir insandan hoşlandığımız zaman muhakkak dokunmak istiyoruz. Bu bir ihtiyaç. İnsanlar hoşlandıkları insanlara karşı yakınlaşma ihtiyacı varlar. Aynı şekilde insanlar beğenmedikleri, güvenmedikleri, hoşlanmadıkları insanlardan uzaklaşırlar. O yüzden bedenimiz öne veya arkaya giderekten bilinçaltımız bunu zaten karşıya çok net bir şekilde ifade eder. Aynı şekilde bir insan tanışırken önemli şey öncelikle ilk hamleyi bizim yapmamız. İkinci şey ise gülümseyen bir göz teması kurmamız. Muhakkak göz teması kurmamız gerekiyor. Göz teması kurmadan yapılan bir tanışma çok fazla bir etkisi olamaz. Daha sonra ne yapmamız lazım? Kişinin adını öğrenmemiz lazım ve adını ise konuşurken birkaç kere ederek hem ismini unutmamış oluruz hem de kişi kendi adını duydukça dikkati dağılmayacaktır. En son nokta ise kişiyle küçük sohbetler edebilmemiz lazım. İnsanlar üzerinde bir sempati elde etmek istiyorsanız bu 3-4 dakikalık kısa konuşmalar konusunda kendinizi geliştirmeniz lazım. Buna ayaküstü sohbet deniyor. Ondan sonra çoğu insan bu konuda pratiği olmadığı zaman çok zorlanır. Sessiz kalmayı tercih eder ama esasında oradaki 3-4 dakikada insanlar kuracağınız olduğunuz güven ilişkisi hiçbir şekilde baş şekilde kuramazsınız. Şimdi etkili iletişim derken önemli şey 4 tane şey var esasında. Dürüst olmak, doğal olmak, söylediğimiz ve söylediğimiz, düşündüğümüz davranışımızın bir bütün olması ve doğal olarak insanlar için iyi niyetli olmak denebilir. Bunlar olduğu zaman Hem beden dilimizde, hem ses tonumuzda, hem bakışlarımızda, hem de duruşumuzda çok etkili. Çünkü yaptığım işin içinde bir iyilik var. Yaptığım işin içinde bir iyi niyet var. Bunlar olunca insandan çok daha cesaretli oluyor. Bir başka şey de etki, hani insan iletişim için en önemli mesaj. Çoğu insan kendini ifade ederken uzun cümleler kuruyor. Bu son derece karşı taraf açısından sıkıcı bir şeydir. O yüzden de yapmanız gereken şey mümkün olduğu kadar az ve öz konuşmak. Yani bir az ve öz konuşursanız o konuya yeterince olmadığınız anlaşılabilir. Ayrıca insanlara satmanız gereken şey esasında vizyondur. İlk başta yani bu işle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sektör hakkında ne düşünüyorsunuz? Sektörün geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tip konularda bilgi paylaşırsanız karşı taraf bunu çok daha can kulağıyla dinleyecektir. İkna edici demek dediğim gibi ikna etmeyi kullanmış olduğunuz sözcükler seçimi, ondan sonra neyi ne zaman söylediğiniz, ondan sonra ve sorular, çok güçlü soruları kullanaraktan karşının düşüncesi üzerinde etkin hale gelebilirsiniz. Etkin mesaj ilk önemli şey bizim karşımızdaki insanla aynı dili konuşmamızdır. O yüzden özellikle belli sektörlerde karşımızdaki insanla aynı sözcükleri kullanmamız olabilir. Çok jargon kullanmamız lazım. Çok yabancı dil kullanmamamız lazım. Karşı insan kendini sizden biri olaraktan düşünmesi lazım. O yüzden de sözcükler, kelimeler, cümleler, jargonlar, bunlar çok önemli. Bir de en son tabii ki hadi şimdi başlamalısınız. Hemen ondan sonra gibi bu tip aksiyon yaratacak sözler kullanırsanız karşı eyleme geçecektir. Çoğu satıcı şunu yapıyor Türkiye'de. Yani çok güzel bir tanışma yapıyor, çok güzel bir sunum yapıyor, çok güzel teklif hazırlıyor ama işi kapatamıyor. Çünkü işi kapatabilmek için sizin karşıya eyleme geçmeniz lazım. Tam eylem kelime kullanmanız lazım. Ne zaman başlamak istersiniz? Ondan sonra ödemenizi ne şekilde yapmak istersiniz? Teslimat ne zaman gibi sözcükler kullanmak suretiyle karşının hızlı bir şekilde hareket geçirmemiz gerekir. Evet, şimdi iknada birkaç tane şey var. Önemlisi inanmak, dediğim gibi yani. İnanmak çok önemli bir şey. İnsan inanmadığı konuda, bakın bugün dünyanın en iyi tenisçilerinden bir tanesi Serena Williams. Tamam mı? Diyor ki ne diyor? Dünyadaki en hırslı oyuncunun bile içine şüphe oturduğu an düşünce değişir. Bir şampiyon gibi düşünmezse şampiyon gibi oynayamaz. Ve bir şampiyon gibi kazanamaz. Zihnin doğru çalışması çok önemli. Yani bu çok önemli bir şey. Yani bir insan dediğim gibi savaşı zihninde kazanır veya kaybeder. Tamam. Çok önemli bir şey. O yüzden eğer siz inanmadığınız şekilde ürününüze, hizmetinize, şirketinize, patronunuza, yöneticinize, kendinize veya fiyatınıza doğal olaraktan karşı insanı ikna edemezsiniz. Tamam. Çünkü çok rahat, bariz bir şekilde yani beden diliniz, ses tonunuz bunu ortaya çıkarır. O yüzden inanç en önemli şey. İkinci tutku. Tabii insan bir şeyi sevdiği zaman bir baş konuşuyor. Bakın şu anda mesela ben bu akşam pazar günü kaçta ne kadar coşkulu bir şekilde, belki bu tip eğitimleri belki 20-25 yıldır veriyorum. Ama aynı her defasında aynı heyecan duyuyorum. Keyif alıyorum. Çünkü yaptığımı seviyorum. Yaptığım şeye çok inanıyorum. Ve yaptığım şeyin sonucunda insanlardaki olumlu davranışlar ve oluşacağına inanıyorum. Sonuç olarak bu bende bir tutkuya dönüşmüş durumda. Çünkü yaptığın şeyin sonucunda iyi işlerin olması o konuda daha çok çalışmasını sağlıyor. Page şunu demiş Google'ın kurucusu, yani bir şeyi herkes bulabilir. Tamam, herkes bulabilir. Hepimiz gelebilir aklına ama önemli olan bu bir işte başarmak için yeterlidir. Önemli olan insanları nasıl heyecanlandırması. Yani satış nedir aslında? Satış heyecanın bir insandan diğer insana aktarılmasıdır. Yani satış tamamen bir heyecan işidir, coşku işidir. Yani siz ne kadar coşkuluysanız karşı o kadar daha fazla heyecanlanırsınız. Ne kadar çok heyecanlanırsınız karşı muhtemelen siz de aynı yönde düşünecektir. Anlamak. Şimdi bugün çoğu insan karşısını anlamadan ikna etmeye çalışıyor. Bakın bir insanı ikna etmek için anlamanız lazım. Bir insanı anlamanız için de ne yapmanız lazım? Soru sormanız lazım. Değil mi? İlk başta soru soruyoruz. Başka zaten iletişim şekli yok. Yani bir insan bir insanla ilk de soru soraraktan tanıyabilir. Soru sormadan bir cevap alamazsınız. Tamam. Konuşarak insanı etmezsiniz. Konuşarak insanlar hoşlanmasını sağlayamazsınız. Yani konuşma iticidir. İlk tanıştığında insanlar. Anlamak için de dinlememiz lazım. Dinlemek de sadece kulakla yapılan bir şey değil. Anlamak için ruhunuz, gözleriniz, dikkatiniz, ilginiz ve kalbin hepsiyle birlikte yapmanız gerekiyor. Tamam. Yani tamamen kendinizi %100 olaraktan karşıya vermeniz gerekiyor. Ve o anda sizin kendinizle ilgili hiçbir şey düşünmemeniz lazım. Ve eğer düşünüyorsanız da bu düşünce karşıyla ilgili olumlu ne yapabileceğiniz veya o hayatını o kişiyi nasıl daha iyi hale getireceğiniz veya hangi fikirleri üretebileceğiniz konusunda olmalı. Kesinlikle kendinizle ilgili bir düşünce olmamalı. Kendinizi ne söyleyeceğini, ne soracağını gibi şeyler yaparaktan dikkatinizi dağıtmamanız lazım. Konuştuğun zaman sadece bildiklerini tekrar edersin ama dinlersen yeni şeyler öğrenirsin. Yani dediğim gibi insanın öğrenmesi yolu çok iyi dinlemekten geçiyor. Dinlemenin de arkasında en büyük sebep tabii ki ego. Kişinin sabırsız olması, konuda eğitimsiz olması ve bilgisiz olması yatıyor. Yani dinlemek herhalde kişisel gelişimin en üst kademesinde, bilgelik seviyesinde en önemli konu.
Dürüstlük. Tabii yani dürüst olmadığımız zaman ne yapıyoruz? İşte genelde kendimiz doğal olamıyoruz, rahat olamıyoruz. Yani söyleyeceklerimizi düşünerek yapıyoruz ve insanlar üzerinde etkili olamıyoruz. Dürüstlük çok önemli. Ne diyor burada? İknacı olmak için inanılır olmak lazım, inanılır olmak için güvenilir olmak lazım, güvenilir olmak için ise dürüst olmak lazım. Yani iknanın en temel, en altında yatan ve en güçlü şey kişinin kendisine karşı ve diğer insanlara karşı dürüst olmasıdır. Samimiyet. Şimdi samimiyet de genel çok anladım ben. Bir insan bir insan öyle 30 saniyede, 3 dakikada, 5 dakikada samimi olmaz. Tamam, Türkiye'de en büyük yanılgı budur. Yani o benim dostum, o benim dostum, yok öyle bir şey. Samimiyet ne alakalı? Samimiyet frekans alakası vardır. Yani siz bir insanı ne sıklıkla görüyorsanız, tamam, ne kadar çok zaman geçiriyorsanız, ne kadar çok ortak şeyler yapıyorsanız, ne kadar çok duygusal deneyim yaşıyorsanız, ne kadar çok birlikte mücadele, çaba sarf ediyorsanız, ne kadar birbirinizi destekliyorsanız, ne kadar birbirinize değer katıyorsanız o samimi olursunuz. Yani samimiyet kısa sürede yapılacak bir şey değildir. Samimiyet çok zaman geçirmeye rağmen de oluşmayabilir. Çünkü arada hiçbir şey yaşanmışlık yoktur. Yani. Arada bir şey yaşanması, duygusal bir şeylerin paylaşılması lazım samimiyet olması için. Bir insan davanıza kazandırmak istiyorsanız öncelikle o kişiye samimi bir dost olduğunu inandırın. Diyorum işte yani insanları etki kolay yolu insanlara dostunuz olduğunu, onların dostu olduğunu ikna etmenizdir. Evet, şimdi tabii insanlar tabii duygu konusu önemli bir şey bahsettim tabii. İnsanın en güçlü kılan duygularıdır. Yani eğer siz duygularınızın kontrolü sizdeyse davranışının kontrolü sizde olur. Duygu düşünce beraber çalışır. Bedenle zihin beraber çalışır. Yani sonradan bugün bize gelen her türlü bilgi önce limbik sistemden, duygusal taraftan geçer. Daha sonra beyne gider. O yüzden çoğu zaman birçok istemediğimiz davranışları bilinçsizce yapmak zorunda kalabiliyoruz maalesef. Bu da duygusal kontrolümüzün olmaması, duygularımızı okumasını bilmememiz, zor duygular konusunda bunları aşamamamız, kontrolü kaybetmemiz, başkalarının duygularını okuyamamamız gibi birçok faktör var. Ama unutmayın ki insanlar varlıklardır ve insanlar ne kadar duygularını iyi yönetirlerse o kadar daha hem kendi üzerlerinde hem başka insan üzerinde daha etkili olurlar. Aynı anda çok daha sağlıklı ilişkiler kurabilirler. İş hayatında, ev hayatında, arkadaşlıklarda da çok başarılı. O yüzden duyguları yönetmek bugün en önemli kişisel gelişimde bir şeydir. Evet, bugün bakın insanların en ön temelde suratlarını okuyabiliyoruz. Dünyada temelde baktığınız zaman 7 tane duygu vardır. Bunlar herkeste vardır. Dünyada kültürlerden bağımsız her insanlarda bu duygular vardır. Bunları nereden tanıyoruz? Bakın gözlerden tanıyabiliyoruz. Ağızdan tanıyoruz. Değil mi? Mimiklerden tanıyabiliyoruz. İşte yine küçümseme, iğrenme gibi şeyler daha çok bunları daha çok mikro mimiklerden tanıyoruz.
Bunları okumak önemlidir. Bunları çok dikkat ederseniz bir süre sonra otomatikman okumaya başlarsınız. Empatiye gelelim. Empati şudur esasında. Empati karşımızdaki insanın duygularını, düşüncelerini, bakış açısını anlayabilmektir. Çoğu insanın karşı üzerinde etkili olmasının, ikna edememesinin, iyi satıcı olması arkasında empati konusunda ya bilgisizliği veya bu konuda çok fazla pratiği olmasıdır. Empatik olmak önemli bir şey. Empati nedir aslında? Direkt karşımızdaki insana kullandığımız anda zaten empati oluşur. Yani onun bize o anda ne hissettiğini, ne düşündüğünü, dünyaya nasıl baktığını anlaştığımız zaman, yani karşı insan anlamaya çalıştığımız zaman o anda empati bir ilişki oluruz. Empati şu avantajı vardır. Farklılıklara ve çeşitliliklere hızlı bir şekilde uyum sağlarız. Yani aksi takdirde sadece kendimize yakın insanlarla rahat rahat iş kurarken diğer insanlarla ilişki kurarız. Bu da bizim sonuç olaraktan başarı oranımızı aşağı çeker. Empati aynı anda güven inşa eder. Empati satıcılar dünyada başarılı oluyorlar. İletişimi güçlendiriyor. Karşının sizi sevmesini sağlıyor. O yüzden karşıya geri bildirim özellikle dinlerken jestlerinizde, mimiklerinizde, beden dilinizde, sözcüklerinizde tekrar ederekten dinlerseniz karşı insan sizin o konuda empatikliğinizin farkına varacak. Evet, bazı kelimeleri kullandığımız zaman güçlü oluyor, bazı kelimesi güçsüz. O yüzden kullandığımız kelimeye dikkat etmemiz lazım. Bununla ilgili çok kitap var ama Kevin Hogan bu konuda bir otorite. Mesela kesinlikle dediğiniz zaman doğrudan karşı insan daha çok inanacak. Veya özellikle dediğiniz zaman veya güçlü ve hemen gibi kelimeler karşı insanları harekete geçiriyor ve daha fazla inanmasını sağlıyor. Diğer taraftan ben konuşmalar, işte mümkün olduğunda, benimce, ben düşünüyorum, işte ondan sonra çoğunlukla, belki gibi ise cümlelerimizi ve kelimelerimizi zayıflatıyor. Dilimizdeki en ikna 12 sözcük belirlenmiş dünyada. Aslında bunun dışında başka sözcükler de var. Görüyorsunuzdur. İşte garanti, yeni, kanıtlanmış, ondan sonra sonuç, sen, para gibi kelimeler insanların bizi daha, daha iyi dinlemesini sağlıyor. Karşı insanı ikna ederken çok da bilinç altına ulaşmak suretiyle bu kelimenin en büyük şeyi, özelliği insanın bilinçaltı üzerinden insan ettiğimizi ve dediğim gibi bilinçaltı insanın %95'i. O yüzden genelde bugün reklamlar, pazarlamalar hep bilinçaltı üzerinden şey yapar. İnsanın bilinçaltı ki insanlar çok daha farkında varmadan onları ikna etsin diye. Bu da son slaytım bu ilk bölümle ilgili. Evet, insanları dediğim gibi 7-12 saniyede ilk izlenim yaratıyoruz. Bu yaratmış olduğumuz ilk izlenimi daha sonra değiştirmek son derece zordur. Bu önce kıyafetle başlar.
Duruşla devam eder. Gülümsemekle güçlenir. Hareketlerimizdeki kibar nezaket, konuşma şeklimizde, daha sonra dinleme şeklimizde gösterir. Bugün yapılan araştırmalara göre katılımcıların %83'ü kendi insana daha pozitif baktığını söylemişler. Tabii kendine güvenmek için insanın kendi emin olması için işte biraz daha bu tip eğitimler alıp kitap okuyarak işe hale gelmesi gerekiyor. Evet, benim bu birinci bölüm bitti. Şimdi İsmail, soru alalım. Bu konuyla ilgili merak edilen ekstra bir soru var mı? Sonra ikinci bölümde beden dilini anlatacağım. O bölüm 15-20 dakika falan sürer muhtemelen ikinci bölüm. O yüzden arkadaşların bu ilk bölümle ilgili merak ettikleri, kendileri hakkında özel soruları varsa ben şimdi cevaplamak isterim.
Evet. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Soru sormak isteyen var mı? İkna konusunda, etkili iletişim konusunda Taner Hocama söz alabilirsiniz.
Mesela yapmış olduğu görüşmelerde yani burada konuşmalı yer verebiliriz sanıyorum, değil mi? İbrahim, buradan görüntülü aynı benim gibi ekranda İsmail buradan konuşabilirse, yani mesela kendisinin başına gelmiş bir hikaye olabilir veya belli konularda başarı başarısızlık olabilir.
Tabii.
Yani merak memnuniyetle bence çok da güzel olur. Örneklerle anlatmak çok daha etkili oluyor.
Hocam ben şöyle bir şeyle olmazsa açayım. Yani başlangıcı yapayım. Mesela iş görüşmelerinde genelde kısaca kendinizden bahseder misiniz şeklinde bazen sorular oluyor genelde. Burada ikna anlamında hani hangi kelimeler, cümleleri ifade edelim ki daha hani karşı tarafta güven veren, farklı bir karakter olur.
Şimdi eğer kendine çok güven vermek istiyorsan diyebilirsin ki hangi konuda en çok merak ettiğiniz, yani hangi konularda daha çok bilgi ister?
Hı hı.
Yani burada esasında karşıya sorusuna soru soran kendimizi güçlü konuma getirebiliriz. Yani ben soru sordum yani ki yani kendinize bahseder misiniz? Hangi konularda bilgi vermemi istersiniz dersen bu kadar güçlü bir şekilde bir iletişimci olduğunu ortaya çıkarır. Anladın mısın? Yani öbür türlü pasif duruma düşeceksin. O yani o kişi seni buluyor, sen cevap vermek yerine yani dünya biliyorsun en akıllı insanlar veya politikacılar ne yaparlar? Soruya soruyla cevap verirler. Hangi konuda bilgi vermemi istersiniz?
Evet.
Veya şu daha ilerisine göre bu ikna etme konusuna geçen video seyrettim, şunu diyor. Etkilemek için CV'mde beğendiniz ki ben şu anda.
Veya hangi özellikten dolayı beni iş görüşmesine çağırdınız? Burada bir bulunmanın önemli sebebi sizce hangisi? <laughs> Bunlar da çok iddialı. Bu konuda yeterince pratiğiniz yoksa <laughs> çuvallayabilirsiniz ama bunlar gerçekten güçlü, güçlü sözcükler, güçlü cümleler.
Evet. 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 Hiç böyle düşünmemiştim gerçekten. Hani çünkü işte burada şöyle başlamak eksi yazıyor diye düşünüyorum anlattıklarınızdan sonra. İşte ben İsmail Daldal, işte şurada şurada çalıştım veyahut da yeni mezunum, çok sıradan oluyor. Ama dediğiniz gibi soruya soruyla karşılık verdiğiniz zaman harika.
Çok sır. Yani 18 yaşında stajyer görüşmesi olur o. <laughs>
Evet, harika hocam. Arkadaşlardan var mı acaba?
Evet, herhalde insanlar bu kadar çok, kaç kişi olduk bu İbrahim?
You are now unmuted.
Herhalde yüz.
Burada bir dakika hocam, burada. Hı.
Evet, evet.
Soru sormak kulak
Okey, o zaman şey yapalım. Bence insanları zorlamayalım daha fazla. Eğitimin sonunda bir daha o hakkı veririz. Ben biraz beden dili geçeyim.
olur.
Ondan sonra bu arada benim Satışın 16 Kuralı kitabım var. Çok özellikle satış kariyeri yapan arkadaşlara, kendini satmak isteyen insanlara için çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben.
You are now muted.
O kitabı okumak suretiyle bilgi seviyenizi biraz daha arttırabilirsiniz. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı takip etmek için abone olmayı unutmayınız.